Herkese merhaba, ben Kripto Fatih. Bugün sizlerle beraber yeni bir etkinliği konuşuyor olacağız. Biliyorsunuz ayı sezonunda konsepte birazcık değişikliğe gittim. Şöyle bir karar aldım. Borsaların, toplulukların birçok etkinlikleri oluyor ve bu etkinliklerde çok güzel kazançlar elde edilebiliyor. Piyasada kötüyken bu etkinliklerle güzel bir kazanç elde edip bir yatırım sermayesi oluşturabilme, bu parayı farklı alanlarda kullanabilme fırsatına ilişkin böyle duyuruları, kampanyaları vesaire paylaşıyor oluyorum. İlgileniyorsanız siz de bir takip atıp bundan sonraki bütün kampanyalardan haberdar olabilirsiniz. Bybit Türkiye borsası şu anda 25.000 dolarlık ödül havuzuyla yeni bir kampanya başlattı. Bu yeni kampanya yeni kullanıcılara özel. Zaten şu kampanya linkini videonun altına bırakıyor olacağım. 30 Eylül 2025'e kadar vaktimiz var arkadaşlar. Katılım sadece iki aşamadan oluyor. Ne yapıyorsunuz? Önce bir hesap oluşturup kayıt oluyorsunuz. Daha sonra para yatırıyorsunuz. Ve ne kadar para yatırırsanız da o kadar ödül alıyorsunuz. Gelin detaylara şöyle kabaca bir bakalım. Ekranda gördüğünüz gibi ilk yatırma işleminiz kapsamında en az 5000 Türk Lirası yatırırsanız direkt 15 dolar kazanıyorsunuz. 15 dolar da yaklaşık 600 TL yapıyor. Burada 550 yazıyor ama güncel kur ile 600 TL yapıyor arkadaşlar. Aşağı indiğimizde daha detaylı görüyorsunuz. 2500 TL üzerinde yatırıma 5 dolar, 5000 TL üzerindeki yatırıma 10 dolar ve 450.000 TL üzerindeki yatırıma 10 dolar daha airdrop veriyor. Belki 450.000 TL'lik yatırım fazla gelebilir gözünüze. Yani 5000 lira üzeri yatırımda direkt şu 15 dolarlık iki tane ödülü almış olabilirsiniz. Kaçırmayın derim çünkü havadan para. Sadece kayıt olup yatırım yapıp işlem yapmanız yeterli. Borsaların böyle airdropları oluyor, böyle etkinlikler oluyor. Bunları yakından takip etmekte fayda var. Özellikle küçük ve yeni yatırımcılar için konuşuyorum. Bu basit gibi görünen paralar zaman içerisinde katlanarak, büyüyerek çok daha farklı yerlere evrilebiliyor. Daha önce birçok örneğini birçok şekilde gösterdik. Daha fazla kampanya için Twitter ve YouTube kanallarımı takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.